İsmimizin harfleri kişiliğimizi nasıl etkiliyor? Bir ismin güçlü ya da zayıf enerjiye sahip olduğunu nasıl anlarız? İsim değişikliği yapmak hayatımızı gerçekten değiştirebilir mi? İsim uyumu ilişkilerde ne kadar önemli? Çocuklarımıza isim koyarken nelere dikkat etmeliyiz? Kişisel gelişim uzmanı Ebru Kaya canlı yayında merak edilen tüm sorulara cevap verecek. Az sonra.
Ebru Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
E, sizin isminizin hayatınıza etkisi nasıl?
Ya Safiye Ebru'ydum. Safiye ile vedalaştım ama hala kullanıyorum. Enerjisini temizledim. Ebru Kaya Reborn olarak devam ediyorum.
Aa, Safiye iyi gelmiyor muymuş?
Safiye iyi gelmiyordu çünkü bir atamın ismiydi. O atanın gerekliliklerini ben yerine getiremediğim için çok otoriter, despot bir kadın.
Eyvah!
E ben de onlar yok. Bu sefer ben orada hep sınava giriyordum. Yani nerede otoriter olmam gerekiyor? Öğretmenlik yapıyorum, otoriter öğretmen olmalısın. Hayır. Ebru olup naif, keyifli, yenilikçi, seyahat eden, seven bir öğretmen de olabilirmişim. Oldum, değiştim.
Şimdi e, siz tabii bunu iş mesleğiniz gereği fark ettiniz.
Hı hı.
Benim ismimin ya da ekran başındaki seyircimin isminin kendisine iyi gelip gelmediğini nasıl anlayabilir?
Şimdi hesaplama yapacağım. Tahtaya kalkayım mı ben yine?
Tabii.
Tamam. Şimdi şöyle bir şey.
Hocamız yine tahtada. <laughs> Biz de yapabilir miyiz aynı anda hesaplamayı?
Tabii tabii hemen şimdi aslında çok basit.
Şimdi siz de lütfen elinize bir kalem bir kağıt alın. Ee, kendi isminizin size iyi gelip gelmediğini bir hesaplamayla siz de canlı yayında öğrenin.
Aynen. Şimdi bizim baktığımız olay şu. Harflerimiz var. Bunları lütfen not alın. Şöyle yazalım. Alfabeden başlıyorum. A, B, C, Ç, D, E, F, G diye gidiyorum şimdi.
Evet.
F, O, Ö, X. Sonra G, yumuşak G, P, Y, H, Q, Z. Yani bizde Q yok, W yok falan filan diye düşünmeyin. X yok diye düşünmeyin. Bunlar evet yapılabilir.
Hepsini yazalım.
Burada eğer ismimizin içinde baştaki harften gidiyorum ve bir dokuz arasındaki biliyorsunuz Pisagor sistemi var ya bizim. iki yazdım, üç yazdım, dört, beş, altı, yedi ve sekiz şurada.
Bütün hesaplamaları öğreneceğiz. Bir dakika seyircim hemen çeksin. Görebiliyor muyuz arkadaşlar? Tam da göremiyoruz galiba değil mi?
Tamam.
Şöyle mi yapmak gerekir tahtayı tam görmek için?
Yardım edeyim mi?
Böyle iyiyim, yok yok. Siz bir dakika bırakın bana.
Tamam.
Tamam mıyız? Evet. Buraya bir fotoğrafını alabilir miyiz lütfen? Rica edeceğim herkesten. Çünkü bu elinizin altında bulunsun. Herkes bu tabloya bakarak isminin kendine iyi gelip gelmediğini öğrenebiliyor.
Evet.
A J S Ş bir, B K T iki, Ç C L U Ü üç, D M V dört, E N W beş, F O Ö X altı.
Ö.
Siz sayın isterseniz gerisini.
Yo yo devam edin. Güzel gidiyor.
G yumuşak G P Y yedi, H Q Z sekiz, I I R dokuz.
Bitti.
Tablomuz bu.
Evet.
Arkadaşlar bunun lütfen fotoğrafını çekin. Buyurunuz.
Şimdi ismin analizini yaparken şuna dikkat ediyorum ama öncelikle bir isim verilirken lütfen atalarımızın ya da aksi olan, çok kötü deneyimler yaşamış, sağlık problemleri yaşamış atalarımızın ölmüş ya da yaşıyor olabilir isimlerini vermeyin. Çünkü epigenetik olarak aile dizimi açısından da bunlar bize o enerjiyi bırakıyorlar. Onun yerine anlamlı olsun, isminizin hikayesi olsun, bazen kurayla isim çekiyorlar, bazen işte iki ismi birleştiriyorlar. Bunlardan kaçınalım. Eski Türk adetlerine baktığınızda ya da dinimize baktığınızda da ne diyorlar? Güzel isim olsun, anlamlı isim olsun ve sizin yeteneğinizi belirliyor aslında, hayatınızı etkiliyor. Ve isim enerjisi aslında bizim ilişkilerimizi en çok etkileyen kısımdır. Yakın çevremizde nasıl bir ilişkimiz var? İsmin enerjisinden bakabilirsiniz. Mesela bir tane isim, ha bu arada e, bayanlar şuna dikkat etsinler. Evlenmeden önceki soyadımızla evlendikten sonraki soyadımızı da dikkate almamız gerekiyor. Kullanın ya da kullanmayın fark etmez. Bu bizim bir tasarımımız. Bizim bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diye yazdığımız harflerin değerlerindeki sayısal karşılıkları kaçar tane ise biz o enerjiyi daha baskın kullanırız hayatımızda. Ya da A ile başlıyor, B ile başlıyor, bunların da etkisi vardır.
Hı hı.
Sesli harflerin, sessiz harflerin de etkisi vardır. O nedenle her bir harfin sayısal değeri bir titreşimdir ve bir enerji yayar. Biz de bu enerjiyi ilişkilerimize, yakın çevremize, hayatımıza yön verecek şekilde kullanırız.
Peki hemen o zaman sosyal medyadan bir isim bakalım.
Hemen
Olur mu?
bakalım olur.
Bize yazanlar arasında e, Fehime Çeker Kızar.
Tamam. Şimdi yazıyorum. Fehime,
Çeker Kızar.
Çeker,
Kızar.
Kızar.
Evet.
Şimdi öncelikle ben sesli harflerine bakıyorum. Sesli harflerimiz A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Bu harfleri alıp tek tek bakacağım. Şimdi A'nın değerinin, B, A'nın değeri, E'nin değeri falan var burada bakarsanız eğer. Fehime'de E var, I var, tekrar E var. beş, dokuz, beş. Çeker'de iki tane E var, beş, beş. Kızar'da bir tane I var. Bir de A var, o zaman dokuza bir. Önce bu sesli harfleri yazıyorum. Sesli harfler benim dış dünyaya kendimi nasıl gösterdiğimi anlatır aslında. Hepsini topladığımda beş, on, on dokuz, yirmi dokuz, otuz, otuz dokuz.
Şimdi otuz dokuzu da kendi arasında toplarsam üç artı dokuzdan on iki. on ikiyi de kendi arasında toplarsam üç. Yani en sade haline getiriyorum. Şimdi aslında Fehime Hanım'ın dışarıya verdiği enerji aslında konuşkan, iletişim yönü açık, görülmek isteyen, duyulmak isteyen bir kadın. Ama eğer bunun çukuruna düşerse, yani gereklerin doğum tarihiyle bir bütün çünkü bu. Bunun çukuruna düşerse, yani burada sorunlar yaşamaya başlıyorsa da o zaman geçmişe takılı kalıp geçmişte ben niye böyleydim, niye böyle yaşıyorum deyip sürekli kısır döngüye girebilir.
Hı hı.
Şimdi sessiz harflerini de hepsini toplayacağım. altı, sekiz, dört, başka var mı burada? üç var, iki var, dokuz, iki var, sekiz var ve tekrar dokuz var. Şimdi altı, sekiz daha on dört, dört daha on sekiz, üç daha yirmi bir, dokuz daha otuz, otuz iki, kırk, kırk dokuz.
on sekiz.
Sesli harfleri de kırk dokuz, kendi arasında tekrar topluyorum. dört artı dokuzdan on üç. Burası da tekrar en sade haliyle dört. Sevgi ister, güven ister.
Bayağı bir matematiksel şey hesap gerektiriyor.
Ya aslında evet çok keyifli geliyor bana ama hani herkes yapabilir bunu. Çünkü bunun toplamına baktığınızda da Fehime Hanım aslında üç ve dördü topladığımızda yedi elde ettik ya. Spiritüel dünyanın insanıdır. Yani biraz maneviyatını, ruhsallığını geliştirsin.
Hı hı.
Bu maneviyatı eğer çok fazla veriyorsa bunu biraz dengelemeyi öğrensin. Mesela maddi kaynaklara ulaşmakta zorluk çekebilir belki Fehime Hanım. Ama bunun önüne geçebilir. Neden? Çünkü maneviyatına yönelerek maneviyatından da para kazanmayı öğrenebilir. Ya da çok yavaş hareket ediyordur, harekete geçmekte zorlanıyordur, çok düşünüyordur. Bu da onun hayatında, ilişkilerinde engel teşkil edebilir. O nedenle bir bütün olarak bakıp e, Fehime Hanım'a ne söylerim ben? Kendini ifade et, sürece güven, hemen sonuca bağlanma ve manevi değerlerini güçlendir.
Hı hı. Peki.
Sezgilerine önem ver.
Şimdi lütfen ayakta kalmayın.
Hı hı.
Ee, bu tabloyla herkes isminin kendisine şans getirdiğini ya da e, uğursuz demeyeyim ama ismini zorlaştırdığını, hayatını zorlaştırdığını hesaplayabilir.
Hı hı. Hayatına. Hı hı.
Şimdi peki mesela bazen kulağa söylenen isimler vardır, bir de nüfusta yazılan isimler vardır.
Evet. Hı hı.
E, burada bu hesaplamayı yaparken hani kulağa söylenen isim mi dikkate alacağız yoksa nüfusta yazan ismi mi?
Kimliktekini baz alıyorum öncelikle ama kulağa söylenen göbek adları, lakaplar, hani bazen de söyler ya ismi gibi mülayim derler. Aslında bu tarz böyle söylemler onun enerji alanını değiştirdiği için önce kimliktekini alırım. Kimlikteki haliyle eğer hani bir kadına bakıyorsam bekarlık soyadıyla beraber, evliyse evlilik soyadını da alıp yani orada iki üç tane analiz yaparım.
Hı hı.
Bak sen böyleydin böyle oldun diye. Ama göbek adı varsa, lakabı varsa ya da evde başka hitap ediliyorsa Bunların da enerjilerini alana getirip hangisi onun için daha uygun ve daha dengeli onu hemen e, söyleyebilirim analiz sırasında. Yaşadığı problemlerin kaynakları da zaten burada yatıyor. Bunun amacı onu bulup farkına vardırıp neler yapabiliriz?
Peki siz mesela e, Safiye e, Ebru Kaya'ydı.
Hı hı. Hı hı.
Safiye isminin iyi gelmediğini hesapladınız, gördünüz ve Safiye ismini bayağı yani e, başvurup mu e, nüfustan sildirdiniz yoksa
Hı hı. Yo yo. O da yapılabilir. O da bir seçenek ama ben onu tercih etmedim. Atayla onurlandırma dediğimiz bir çalışma var. O çalışmayı yaptım. O ismin enerjisinden yani özel de değil.
o ne, nasıl oluyor? Özel bir çalışma mı o?
Herkes gece yatmadan önce o teta frekansı diyoruz ya, orada bile yapabilir. Sevgili atam, senin ismin bana ağır geldi. Ben senin gibi otoriter değilim. Ben senin gibi dediğimi yaptıramadım. Ben bu yüzden çok üzülüyorum. Ebru'nun enerjisi bana daha hafif. Senin ismini kimliğimde bırakarak Ebru Kaya olarak yoluma devam etmeyi seçiyorum. Budur. Bu kadar. Yoksa çok özel çaba gerektirmeye ya da hani gidip gidip özel bir şeyler yaptırmaya hiç gerek yok.
Ne kadar enteresan değil mi? İnsanlar isimleriyle müsemma olmak durumunda ki o ahenk içinde hayatı akıp gitsin.
Evet.
Yani eğer senin ismin başka bir anlam taşıyorsa, sen isminin taşıdığı anlama e, cevap veremiyorsan yaşayış olarak, demek ki bu bolluk bereketini aşk hayatını da etkiliyor.
Hı hı. Etkilemez mi? Etkiler tabii ki. Şimdi o yüzden ne yapıyorum ben? Çiftler geldiğinde onların tabii ki önce bir aile danışmanı olarak neler yapmam gerekiyorsa onları yapıyorum. Ama bir de diyorum ki bakın böyle bir şey de var. Çünkü bazen çiftler diyor ki hayır öyle bir şey yok. Sen beni yanlış anladın, ben seni yanlış anladım moduna girdiğinde hadi gelin bir dökelim şu hesabı. Analizi getirdiğimiz zaman bakın bir kişinin dördü yoksa kolay kolay karşı tarafa güvenemez, sevgi alamaz. O insan erkek kadın fark etmez. Onu o kadar çok seviyordur ki hani şuradaki D M V harfleri yoksa eğer yırt <laughs> eğer yoksa orada sevgiyi alıp kabul etmekte zor, sor, sorunlar yaşayabilir.
Ay Allah'tan benim var, soyadımdan yırtıyorum. <laughs>
Ya da diyelim ki H, Z isimleri yoksa hayatını yönetmekte zorlanabilir. Aynı zamanda bu paranın sayısıdır, gücün sayısıdır ya, gücünün kendinde olduğunu bilmez. İlişkilerde de o zaman ne olur? Ben güçlüyüm diye kısır döngüye girebilirler. Hayatlarında bunu problem yapabilirler. Hani bu çeteleyi döküp sinerji analizi adı altında hem isim, soyisim hem doğum tarihlerini bir araya getirdiğimizde olay bambaşka bir yere gidebiliyor. Çünkü burada olan şey şu, fark edin. Sende bu yok, sende bu yok. Siz bunu böyle yaparsanız yol alabilirsiniz. İlişkiniz güzel gider. Ama iki inatçı keçi gibi ben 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 deyip de önce ben önce ben derseniz de bir yol alamazsınız. Bunu bırakıyorum, söylüyorum.
O zaman zaten hayat hep haklı olmakla geçiyor.
Heh.
Dolayısıyla bir bakıyorsun ki günün sonunda hiç mutlu olmamışsın.
Tabii. Ya hayatta haklı olmak değil, değil mi? Mutlu olmak.
Mutlu olmak. Ne bileyim, benim hayat felsefem artık öyle.
Hep böyle bir, evet, mutlu olmayı.
Haklı olmayı değil de mutlu olmayı seçiyorum. Peki e, size başvuranlar arasında mesela gelen çiftler ya da kişiler e, bu hesaplamayı yaptıktan sonra ismini tamamen değiştirdikleriniz oldu mu?
Hı hı. Oldu, oldu.
Hayatları değişti mi?
Hayatları da değişti. Şöyle çok bazen gerçekten mesela bir A, J, S, Ş harfleri eğer çoksa, mesela Safiye Ebru Şakar Kaya yazdığınızda benim birim o kadar çok ki ben hırçın birisi oldum.
Ben sürekli ders çalışma, bir bağımlılık geliştiriyorum birçok olduğunda. Bu bağımlılık illa kötü anlamda değil. Ben kendimi eğitime verdim mesela. Sürekli öğrenme yoluna girmiştim. Ama belli bir süre sonra artık durman gerekiyor.
Bu da belki etrafınızdakileri de yorabilir yani.
Duramıyordum. Yoruyordu. Tam da o işte ilişki bazına baktığımda yorucu olmaya başladığında zaten farkındalıklar oluyor.
Tabii.
Sonrasında da tamamen isim nasıl analiz yapılır onun bir uygulaması var. Öyle kafadan değil. Hadi şu harf eksik onu yazalım, bu harf eksik o değil. Orada neye ihtiyacı varsa kişiye diyorum siz gidin bir alternatif isim bulun. Bulamayacaksanız bana bırakın, ben size alternatifleri atayım. Bunu kullanın. Önce sosyal medya ismini değiştiriyor. Sonra yakın çevresini söylüyor.
Aa.
<laughs> Sonrasında gerekirse isterse gidip nüfusta değiştiriyor. Var böyle değiştirenler de.
Evlenmeden önce size başvurmak lazım o zaman.
<laughs> Genelde öyle geliyorlar. Hocam böyle bir durum var, bir bakar mısınız diye de çok gelen oluyor açıkçası.
<laughs> Peki yani isim değiştirdikleriniz ve hayata kattıklarınız oldu.
Var. Var. Hı hı.
Peki e, hiç isim değiştirmeden e, direkt olarak mesela hamileler bizi izliyorsa onlara da küçük bir e, bilgi olsun.
Hı hı. Hı hı.
Çocuğumuza isim düşünürken, tasarlarken neye dikkat edelim?
Ya şimdi zenginlik ismi, parayı çağıran isimler, işte burada dediğim gibi H Z olmasa dikkat edebilirsiniz.
Mesela neler?
Siz mesela Hakan, Hazal, H Z isimleri bu parayı çağrıştırır. Arda.
Ay Hazal diye bir kız arkadaşım var benim, izliyorsa selam olsun. Para havadan üstüne düşüyor. <laughs> Gerçekten öyle.
Ya çünkü evet titreşim bu işte H ve Z harfleri.
Evet, ismini değiştireyim ben, Nur'u yok edeyim, Hazal koyayım.
Heh. <laughs> Şimdi şöyle bir şey de var. Nur'un kattıkları da var ama genellikle ben üç dört harfli isimleri biraz uzak durun diyorum. Hani böyle e, harf olup kestirmeli. Nur aslında ne yapıyor? beş var. Baş harfi ne ile başlıyor? beş bizim için neydi? Yenilik, özgürlük, seyahat etmek, kendini bulmak demekti. Yanına U'yu getirdi. Konuşması lazım Nur'un. R'yi getirdiğinde Nur durabilir. Orada bir R enerjisi, inat, ısrar enerjisi yapabilir. Tıkanıklık yaratabilir. Hani o yüzden evet Nur, inat.
Ben de mi? Ha Nur. Ha, inadımdır. Oo.
<laughs> Hani o
<laughs> Çok inadımdır.
oradaki nuru yumuşatabilir miyiz? Aa, bakarız tabii, dediğim gibi bütün bakacağım. Nur'un hayatında nelere ihtiyacı var? Nur ona iyi geliyorsa Nur kalsın zaten.
O zaman şöyle yapalım. Onu böyle özelde de zaten bakarız da genel olarak çocuklarına isim koyacaklara liste verirsek mesela kız ve erkek isimleri olarak ne koysunlar?
<laughs> Tamam. Tamam. Liste verirsek.
Mesela Hazal kafasına para yağar dediniz.
Evet. Para yağdırır.
Heh.
Para enerjisini çeker kendisini.
Başka neler var?
Eğer duygusal anlamda biraz annesini babasını düşünsün, büyüklere saygılı olsun falan diyorsanız B K T'den Buket ismini koyabilirsiniz. Yani
Ay inanılır gibi değil. Benim asistanım Buket ve gerçekten tam tarif ettiğiniz gibi. Başka?
başka mesela lider olsun, işinde girişimci olsun, yeni başlangıçlar yapsın, cesur olsun. Arda ismi çok iyidir.
Evet.
Ayda ismi de çok iyidir yeni baş, Ayda yeni başlangıçlar için.
Ayda.
Ama sonuna dediğim gibi genelde böyle sesli harfle bitirmeyi ben öneriyorum.
Mesela Ebru'daki U da aynı şekilde iletişimi açar gibi düşünebilirsiniz.
Evet.
Sonrasında hani D M V isim Demet koyacaksınız evet, eğer D'si çok iyidir. Duygusal anlamda ona sevgi anlamında güven enerjisi verir. Fakat T'ye getirdiğinizde inkar eder. Yani hayatında olan bir şeyi reddetmek gibi.
Hı hı.
Bu bir sorun var, sorunu reddeder. Hayatındaki güzellikleri reddeder. O yüzden hani tek tek böyle yirmi dokuz harfin birbirleriyle kombinasyona da bakıp hani ona akrofonoloji deniyor. Birazcık da o taraftan ilerlemek gerekir. Ama dediğim gibi büyüklerin isimlerini koymamaya çalışın. Onu onurlandıracağım diye e, bir de mahvetme.
Tabii. Benim hayatımı mahvetme.
Evet yani bu.
<laughs> Çocuğun hayatını mahvetme.
Evet benim adımı ya da sizin adınızı annelerimiz babalarımız koydu ama sonrasında biz hayatımızı değiştirmek için bu çalışmaları yapabiliriz.
Aa, ben bu çalışmayı size yaptıracağım.
Tamam.
Bir bakıyorsunuz yeni adımla <laughs> çıkıyorum. Yaptıracağım bu çalışmayı size.
Tamam yapalım.
Kesin kararlıyım.
Tamamdır o zaman.
Tamam, belki yani en, en kısa zamanda arayacağım sizi. <laughs> Aras nasıl bir isim?
Aras ismi de şimdi A iki tane, hatta A, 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 S var orada. Üç tane biri var. Aras ismi ilerletir. Soyadı ile tabii bakılması gerekir ama genel anlamda baktığımda bir şeyi başlatır. Tam yol alacakken atıyorum bir arkadaş ona bir şey dedi ya da bir şey aksi gitti, durur. Onu tekrar harekete geçirmek için sen yaparsın, sen iyisin. Böyle dışarıdan motivasyon almak ister Aras ismi.
Hı hı.
S ismine geldiğinde de tekrar hani Aras böyle bir sönümlenir onun enerjisi. Çok iyidir enerji olarak, birdenbire pat diye düşebilir. Dolayısıyla hayatı inişli çıkışlı gidebilir.
Hı hı.
Ama dediğim gibi soy ismine bakıp doğum tarihine bakıp da genel bir bilgilendirme daha sağlıklı olur.
Peki öyle yapmak lazım.
Tamam.
Peki bir şey daha soracağım.
Tabii ki.
Mesela böyle kendi e, iç mesela kendi m, ismimiz bize iyi gelmiyor. İşte Hazal ismini sevdik.
Hı hı.
İçten kendimize Hazal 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 diyebiliyor muyuz?
Diyebiliriz. Bunu işte seslendirmek, o enerji dediğim ses enerjisi. Bunu söylediğinizde Hazal, Nur Hazal, Hazal Nur, nasıl bir şey istiyorsun, nasıl bir kombinasyon?
Evet.
Arkadaşlarınızdan başlayın. Bana Hazal ismini söyleyin. Sonrasında da Hazal isminin enerjisini aktive ediyorum. Bitti.
Evet diyeceğiz, bitecek. Peki Ebru Kaya Reborn.
Reborn. Evet.
Sosyal medyadan sorabilirsiniz sorularınızı.
Tabii.